İktidar döneminde ya da A K P iktidarı döneminde ne kadar çok proje yapıldığını, bu projelerin ama nasıl zaman zaman aslında yapılmadığını, tekrar tekrar açıldığını ekrana getiriyoruz. Ve bizim cebimizden harcanıyor. Tekrar tekrar açıldığında bu projeler, vaktinde tamamlanmadığında, o belli başlı firmalar ek ödenekler aldıklarında, garanti sayıları tutmadığında hepsi cebimizden ödeniyor. C H P İzmir Milletvekili Bedri Serter, yapımı yılan hikayesine dönen Ankara-İzmir Hızlı Tren Projesi'ne ilişkin milyarların toprağa gömüldüğünü söyledi. Serter, bitmeyen hattın yeniden ihaleye verildiğini ve yine milyarlarca liranın yandaşlara aktarıldığını ifade etti.
Geldiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yedide başlayan bu hikayenin iki bin yirmiye kadar ufak tefek işlerle ancak takvim yardımlarıyla açıldığını görüyoruz.
Temeli iki bin on üç yılında atılan Ankara ile İzmir Yüksek Hızlı Tren Projesi ilk ihalede bitirilemeyince ikinci ihale yapıldı.
Ve on için halkımızın dokuz milyar Türk lirası heba edildi.
C H P İzmir Milletvekili Bedri Serter, projenin bir türlü bitmemesine ve hatta harcanan milyarlarca liraya tepki gösterdi.
Ne yaptılar diye soruyorum. Hiçbir cevap alamıyorum. Toprağa gömdüler. Büyük kısmında gömüldü. Hatırlatmak istiyorum. Sayın Binali Yıldırım Beyefendi Ulaştırma Bakanı olduğu dönemde iki bin on üç yılında kendi iki himayesinde bir ihale yaptırdı ve ihaleyi dörtlü bir konsorsiyuma teslim ederekten üç yıl içinde de projenin bitmesi şartıyla dört buçuk milyar liraya el sıkıştık dedi. Bu bütün kayıtlarda var. İzmir-Ankara yolunu kullananlar da umutla iki bin on altıyı bekledi. Ama ne yazık ki halen devam eden bir şımarıklıkla Binali Yıldırım ben yaptım oldu anlayışı ve Jeoloji Mühendisleri Odası'ndan fikir bile almadan yola çıkılan projesi yolda kaldı. Geçtiğimiz günlerde şok edici bir gelişmeyle karşılaştım. İktidar geçtiğimiz hafta iki bin yirmi bir yatırımı programını açıkladı ve programda gördük ki A K P iktidarı kapalı kapılar ardında sanki iki bin yirmi on üç hiç ihale yapılmamış gibi davranarak yeniden bir ihale yapmış ve yirmi yedi nokta yedi milyar liraya yakın bir rakamla ihaleyi yandaş müteahhit firmaya vermiş. Üstelik bu rakamın yirmi üç milyar iki yüz on sekiz milyonu dış kredi olarak öngörülmüş. Yine hep söylediğimiz gibi İngiltere'deki bir avuç tefeciye faiz verilerek bir yolu daha açılmış. Halkı da soymaya devam etmişler. Son sözüm, karayollarından sonra demir yollarında da soygun düzenine devam ediyorlar.